Evet.
Abi Candan Erçetin'in parça nasıl oldu inanamazsınız. Ben gece evde onun bir parçasını dinliyordum. Parçalandımdı galiba. Onun klibi ne kadar iyi ya. Parça yapmak çok isterim falan. Sabahleyin telefon geldi, Candan Erçetin parça yapmak istiyor, düet.
Wow.
Ya böyle evrene sanki yollamışım gece. Sabah telefon geldi ya, böyle bir şey önceden. Yani bu bile bana mucize geldi yani açıkçası.
Yarın ne olacağını bilmiyoruz yani.
Şaka mı ya diyorum, rüyada mıyım oğlum? Dün dedim Allah Allah falan böyle. Zaten çok sevip saygı duyduğum bir sanatçıydı eskiden beri. Çıkarttı önceki şarkıları falan da yani ses yorumculuğu falan.
Şey çok heyecan verici. Yani şimdi mesela bundan atıyorum 100 yıl sonra, 200 yıl sonra bizim olmadığımız bir dünyada kilere şu an buradan şunu söylemek istiyorum. Hani biz şu an <laughs> bilmiyoruz yani bundan 30 yıl sonra Türkçe rap'in nereye geleceğini bilmiyoruz. Çünkü henüz daha yaşanmadı ve temsilcimiz de burada, o da bilmiyor şu anda hani o da hani tamamen içgüdüsel ve doğal karşıya geçen duruşu olduğu için.
Yaşamadık.
Yani bizim için çok heyecanlı şu an ne olacak. Siz muhtemelen hani 100 sene geri izlerken biz de buradan 30 sene sonrasını merak ediyor
Evet, benim için de öyle ya.
Abi.
noktasındayız. Yani.